İçeri baktı.
And crossed in there.
yirmi numara oradan bir şey yapabilecek mi?
Well, still an issue here.
Yapamadı. Zorluyorlar.
Oh, big chance.
Kan!
And a goal to
doksan artı üçte geliyor gol. Evet, yeni bir kariyer videosundan tekrar merhabalar, hoş geldiniz. Şöyle bir ilerleme yapalım bakalım neler olmuş, neler bitmiş son maçımızdan beri. kırk dokuz puana yirmi dokuz puan. Peh. Nerede bu? Heh. Hedefler son dakika. Ya bu şey yok herhalde. Skorlar, müsabaka. Maalesef yokmuş. Neyse. kırk dokuz puana kırk puan. Yani yani yan çar kasmış gibi bir şey oldum. Bradford City'yi de öyle bir ayarladık. Adamlar ikinci şu an yani. Yani bensiz daha iyiler. Ama olsun. Sonuçta oraya kadar ben getirdim değil mi o takımı? O kadroyu madroyu biz kurduk sonuçta. Neyse. O risk, o, o, o risk kim ya? <laughs> Takımı unuttum iki günde. Evet, maç yap. Olohan ölmüş orada, bir değişelim onu. Olohan bir çık. Morris'i alıyordu. Morris gelsin oraya. Alonso. Alonso kalsın. O kadar da yorulmamış. Aguirre. Evet şurada. O ne oluyor? Yedeğimiz bir eksikmiş ama olsun. Kim olduğunu bilmiyorum ama. Kesin biri kırmızı yedi ya da sakat makat bir şeydir. Olsun, yedek de o kadar önemli değil.
All eyes on one man in imperious form and the leading marksman in the league.
Aquino. on dokuz gol diyor be.
Can he add to his total today?
on dokuz gol.
Already should have pulses racing.
Yapıyorsun bu sporu be Aquino be. He?
Every reason to will be enthralling.
Değil mi aslanım?
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box, providing expert analysis, is Stuart Robson.
Gözüm sürekli yukarıda, geçen videoda videoyu kaydetmeyi unutunca sürekli kayıtta mıyım diye <laughs> bakıyorum.
And our live coverage comes to you from League Two. Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
Aha, Aquino aldı. Aquino önü boş. Uzaktan denedi. O'Donnell.
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
Odon mu el mi bilmiyoruz. O'Donnell. Tekrardan Aquino.
Can he put it away?
Ne yapıyor Aquino?
Well, sadly for him, chipping it over the top.
Ne yapıyor aslanım ya? Bu kötü şaka yaptık falan da yani.
Well, that's a waste of a good opening.
Şimdi böyle mi tepki verirler?
That's a really poor attempt.
Ayıp ya. Senin işin gol atmak. Atacaksın yani. Sahada ne olmuş öyle bir çimenleri, çimleri şey yapalım, değişelim ya. Çim mi çimen mi? Yorumlara yazın.
Matches.
Win.
Alex Scott will tell us more.
It's a goal for Walsall.
Aquino aldık yine.
The goalkeeper will be looking at himself on that one.
Önü boş ama doldurdular bir anda.
He was totally out of position and it
Aha. Maguire duru.
And fired against the crossbar.
Allah kahretmesin seni. O nasıl bir şey ya? Rövaşataya kalktı Aquino ama yere düştü tekrardan.
Cleared away comprehensively.
Kalktığımız gibi inmesini de biliriz aslanım diyor. Şöyle bir.
Well, they won't come closer than that, but they are creating chances and surely a goal is coming.
Kimdi o? Hunt. Uzaklardan denedi. Golü bulamadı.
And the referee has given them a corner.
Ve biz yine ekrandayız. Arkamızda V'yi. Saçlara bak. Aitor açtı içeriye.
And now the delivery.
Alonso rövaşata denedi. Olmadı.
And still a chance.
Ayna. Oradan da bir gol gelmedi.
Well, time for calm on the ball.
Brierley.
For them now to alleviate the pressure.
Maguire Drew araya iyi girdi.
And he read it superbly.
Ama rakip takım da araya iyi girdi. Bizi kopyalamaya çalışıyorlar. Yemez aslanım yemez. Bizim kadro kalitemize yetişemezsiniz.
Liam Kelly.
Biz şu an E F L Lig birdeyiz. Kadro kalitesi olarak Lig ikide değiliz.
Gives it a go. Well, he'll be disappointed if he didn't take that one cleanly.
O yüzden bu kadar fazla puan farkı var. En yakın rakibimize dokuz puan attık.
Well, we're sorry for interrupting you just then, Alex.
Diğerlerini bilmiyorum bile. Orada da Ronaldo var yani, artık gerisini siz düşünün.
To reconfirm for you, the away side did score, and they now hold a one nil lead.
Şuradan içeri attık. Tabii ayağında tutabilse Aquino bir şeyler yapacağız da işte.
And bring that attack to an end. Can they hit on the break?
Olmuyor. Ulan Rooney diye okudum bir an, dedim buraya kadar düştüm, adam teknik direktördü.
And it's a quality pass.
Aynı anda bir de emekli maaşı için falan mı şey yapıyor diye.
Well, decent save there.
Hani bazıları emekli olduğu üstüne bir de taksicilik falan yapar ya. Dedim bu kadar mı düştü?
Now sending it in.
<laughs> Hem taksi, şey, hem teknik direktörlük hem oyunculuk.
Not quite the clearance they were hoping for.
Geçen Çorumspor mu ne rekor kitabına girmiş ya.
Wonderful block.
Takımın sahibi, kaptanı, teknik yok teknik direktör değildi, o kadar da değil.
Well, they know they need to stop him.
Kaptanı, sahibi, bir de yöneticisi miydi bir şey diyor.
Goalkeeper for any keeper.
Üç tane şeyi birden de adam.
Now someone has scored in one of the other.
Şöyle offside, offside, offside ya. Kardeşim şunu ayarla artık be.
Alex with the info.
Ulan Aquino.
Well, the flag has gone up here. Offside it is.
Aquino. Bir şey yapamadı. Hunt sert bir pas olmasına rağmen ayağında tutabildi.
Oh, terrific pass.
Aquino. Aquino ters köşeyi görmeye çalıştı.
Oh, he saved it well.
Ama kaleci de görüyormuş orayı. O yüzden sıkıntı yok.
Well, this is a big moment, and don't these fans know it?
Marcos A. Gördüğü içeriği yapıştırdı.
And there's the delivery.
Oradan bir Aitor.
Oh, the crossbar is still reverberating.
Aitor ne yapıyorsun aslanım?
And the danger's still on.
Güzel bir gol geliyordu ama olsun. Denemen de yeter aslanım. Niyet önemli, niyet.
Can he put them in front? He can't hold on to it. And he clears it out of harm's way.
Ulan lig maçında berabere kalmayalım be. Hadi be aslanlar, bir gol be. Atarsınız lan, o kadar bir şey değil hani, bir gol yani. Alexandro ayak ayakkabı ve çorap uyumu derken dışarı atıyoruz.
And played in. And the whistle is sounded for half-time in this game.
Maguire dedi açacağın konuya tüküreyim seni dedi. Ben dışarı atıyorum, maç bitsin yeter, gidelim arada bir dinlenek dedi. Ama benden kurtulamazsın aslanım, teknik direktörüm ben.
And the
<laughs> Holohan'ı ben değişmemiş miydim lan? Ölmüş adam.
so back second half in prospect.
Yedek oyuncu oyum o muydu acaba, onu değiştirmeye çalıştırdığımızda mı sıkıntı çıktı da?
Room to manoeuvre on the wing.
Aitor.
Well, they got to forge ahead.
Aitor leblebi gibi ipe dizdi adamları. Sonra geçiyor kaleciyi de.
Statement of the match, a richly deserved lead, and now they can celebrate.
Bam bam bam. Şov yapıyor yine Aquino. Pardon. Aitor. Aquino da yancı hemen gelmiş. Adını söyledik, hemen yanımızda belirdi. Şerefsiz.
Well, it's a goal you'd expect him to score, but he kept his cool and he put it away nicely.
Beleşçi köpek. Neyse. Kanı aldık oyuna. O da çok fazla dinlenmiş değil ama olsun.
He'll be happy with that.
En azından Holohan'dan iyidir.
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
Az önce sekiz numarayı içeride gördüm dedim. O değildir herhalde ya. Yanlış görmüşümdür falan. Hani içeri aldığım oyuncu sekiz numaraya dönmüştür falan. Direkt oyuncuyu almamış.
Helal be.
Nicely timed tackle.
Aguirre oyunu durdurmadan hemen seriden devam ediyor.
Well, couldn't find a teammate, unfortunately.
Ama
And a throw in to come.
ama forvetimiz yine bildiğiniz gibi
Young. A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in.
isabeti en önemli adam. Ne top tutabiliyor ne top atabiliyor. on dokuz tane golü nasıl attı onu da bilmiyoruz.
Substitution time it is here.
Aitor yine güzel uzaklaştırdı.
And a throw-in forthcoming.
Hop.
Just cutting off the supply.
Güzel de araya girdi bu sefer. Ah be. Alexandro iyi düşündü.
And they need to get tighter.
Ama düşündüğü yere gitmedi top. Hop. Alamadık.
Can he find the net?
Sorry, but on this occasion, they certainly do.
Aquino. Aquino'ya gelebilecek mi top?
They haven't been good enough in the top third of the pitch.
Bakalım.
And I'm not sure we're going to see anything change here.
Maguire Drew aldı topu gidiyor. Tek başına oynayacak mı? Bencillik mi?
Very quick thinking there.
Hunt. Top yine Maguire Drew'de kaldı bir şekilde. Maguire Drew.
Might still be able to do a bit of damage. And thumped away.
Yine oradan bir şey çıkaramadı. Ayna.
Keeping the ball.
Maguire Drew Ayna ile oynadı.
Well, I don't think they've been at it today, but maybe, just maybe, that great save will inspire them now.
Oradan bir bicycle kick denemesi geldi ama olmadı.
A wonderful goalkeeping moment. Now, will he be put to the test again here?
Rodney araya girdi. Topu uzaklaştırdı. Alexandro. İş yapamadı.
Lloyd.
Lloyd. La Lloyd olabilir. Kahan.
A quarter of an hour remaining here.
Aitor'a. Aitor oradan Hunt'a verdi.
Getting forward. Great opportunity.
Aquino. Ah!
Oh, good save.
Ulan ben pasa bastım. Niye böyle oldu? Neyse çık lan dışarı. Çık.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Öyle saçma hareket olmaz. Anında cezası gelir bak. Şöyle bir içeriye baktı. Alonso.
Trying to pick out a teammate.
Aynayı gördük orada.
And still dangerous.
Kendimize bakabildik anca. Keşke gol atsaydı. Oy.
Can they cover up?
Veyi o kadar. Oha el var.
It's got to be.
Hadi Veyi. İşte bu lan.
And a goal! They lead by two now. And that allows them to breathe a bit more easily.
İşte bu lan. İşte bu Veyi. Aslanım benim Veyi be. Aha bulanıklaştı.
Well, let's see. He tries to run out with the ball. He has the ball taken off of him.
Bakalım bir.
He's made the wrong decision, and suddenly the ball's in the back of the net.
Üf. Çok iyi vurmuş be.
Terrible defending.
Çocuğu ilk şeyden hani beleşçi meleşçi demeyelim. Hani küsmesin çocuk futbola. Çok iyiydin diyelim. Yani çok iyiydi. Üf Veyi. Adamsın, takımı taşıyorsun. Ya çık lan dışarı. Bir şey yaramıyor zaten. Bizim ilk golü kim atmıştı?
So two nil now.
Aitor attı. İkinciyi Veyi attı zaten. Forvet bir işe yaramıyor ki şu an. Ha. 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 Hey hey hey.
Sinclair.
Alexandro gel buraya.
Chance to run at them.
Hop. Güzel.
Intelligent play from Alexandro at the back. Now they're going to alter things.
Alexandro at the back diyor.
Here's the substitution.
Arkada Alexandro diyor. Ama sol bekte.
Well, that's how to keep the opposition At bay.
Hadi bakayım neler neler. Sadece yandan dümdüz koşarak gitti.
Well, the counter chance looks very real.
O kadar da bir şey yapmıyor ama olsun.
Do they have the guile to open up the defence?
Hop şöyle bir döndük. İçeri baktı.
Crossed in there.
yirmi numara oradan bir şey yapabilecek mi?
Well, still an issue here.
Yapamadı. Zorluyorlar.
Oh, big chance.
Kan!
And a goal to settle the issue once and for all.
doksan artı üçte geliyor gol. Kameraman bile ne olduğunu anlamıyor. Her yer sallanıyor. Deprem yoksa gol sevinci mi?
Well, here it is again, and the clearance just isn't good enough. Giving up possession in a dangerous area, just poor defending all round.
Bu kadar zorlamadan sonra anca bir gol bize yakışırdı. Bitti bitti maç bitti hoca.
And with that, the referee blows the whistle the game.
Daha hala maç başlatma peşindesin ya.
And the home
Ev sahibi takım mutlu ayrılıyor diyor sahadan. Bradford da iki bir yenmiş. Kardeşim sal bizi sal. Anladık ikinci olacaksın. Sal bizi ya. Bu şimdi E F L Lig birde de bize bırakmaz ki bizi. Ne kadar sürecek? Böyle devam. Böyle devam dedikten bir maç sonra galibiyet serimiz bitiyor ama bakalım. Tavsiyem yok. Allah belalarını vermesin. <laughs> Ben karşı takımı yerdim. Bunlar niye kendi üstüne alındı ben onu anlamıyorum. Aynen aynen ablacım hadi. Bakın ne buldum. Jabulani. Hehe. Biraz da bununla oynayalım. Şöyle bir ilerleyelim. İç saha kupa. Kardeşim on bir oyuncu kaybetme riski ne lan? Oha ne oluyoruz? Krokombe, Alonso, Waterfall, Morris, Holohan, Ayna, Tyler, Orsi, Maher, Sandro, Aitor. Bu ne kardeşim? Tüm kadro gidiyor. Şimdi şuradan bir finansal. yedi ay. Yenileme temsilcisi ata. Ehe. Ah dur lan. Uzatma yok ne lan? Ya yanlışlıkla seri seri bakarken gitti ya, dur. Uzatma yok ne kardeşim? Durup dururken maaşını mı artıracağız? Nadir oynama tamam. beş yıl. Uzatma yok. dört yıl. Kardeşim sen jübile falan mı yapacaksın? Heh, bir yılı kabul etti anca. Serbest kalma bedeli. yüz milyon euro. Uyar mı size? beş yüz doksan bin olur. Maaş işi. iki bin beş yüz. Ne diyorsun? İyi hadi. İyi bir yıl daha uzattık. Bu da bir şeydir. Şimdi şuradan devam. Aitor Maytor bunlar gitmesin ya. Bunlar lazım bize. Buna yollayamıyoruz. Holohan. Buna ha paramız <laughs> kalmamış. Aitor. Buna da yollayamıyoruz. Orsi. Buna yollayabiliyoruz ama gerek yok. Krokombe. Buna yollamaya gerek yok. Sezon son yani yedi ay diyor zaten. O zamana kadar zaten şey biter. Atla ve maç yap. O kadar önemli değil şu an moralleriniz benim için. Şöyle bir maça Orsi ile başlayalım. Bu ne lan? Sağ kanat sağ oha o sağ orta sahamız yok.
Aa, Gomez hastaymış. Sakatmış pardon. Ondan olmuyormuş. He. Neyse. Şöyle Morris'i alalım şöyle. S M O M D O. Sen şöyle gel. Tamam. Yine tek forvete döndük. Güzel. Şu Clifton'ı aldık aşağı. Mesela onun yerine kimi alalım? altmış beşlik Glennon var. Başka da düzgün oyuncu yok zaten. Tamam. Bu iyidir. Aa, şey yapmadık. Ben direkt ana kadroyu değişiyor sandım. Neyse. Siz de bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağı yorum yazmayı unutmayın. Bunlar kanalın büyümesi için önemli. Şimdiden teşekkür ederim.
The man to watch. Three goals in his last three games.
Evet, Aitor geliyor.
He's in sparkling form.
Son üç maçta üç gol attı diyor.
And the action on E A T V.
Aslan parçası be. Görün görün. Bu adam ileride yıldız olacak. Kaç yaşında bilmiyorum ama stada asmışız bile adamın şeyini ya. Resmini.
And good evening on what is a perfect night for football.
Oo, çeyrek final.
The floodlights, Ray. And sitting next to me here on the commentary gantry is the former Arsenal and West Ham United midfield man, Stuart Robson.
Bu sefer bizimkiler giyinik hayret. Bu kim lan?
And coming up, final stage of the Cup.
Alexandro olabilir ha. Oho. Bize karşı. Ha tamam.
Stuart, what are your expectations for today?
Aa, Hull City elenmiş lan önceki şeyde.
Yeah, cheers, Derek. Well, what an occasion it is for this club and its supporters that they dream of.
Tüh. Gelseler de onunla bir kapışırdık ya.
No doubt if they can frustrate their opponents, stay in the game up until half-time, you just never know.
Neyse. Şöyle bir Kahan verdi aynaya.
Hopefully we get a great cup tie and maybe even a massive surprise.
Aynada kendimize bakacağız anca gibi geliyor bu maç.
Can he make it count?
Ya da Jabulani hatırına. Yok, olmadı.
Oh, that was begging to be put home.
Aa, bu Ward şey değil mi ya?
But
yedeğe düşüp şimdi kiralık adı falan geçmişti. Bizim maçta görmüştüm, oradan aklıma geldi.
and the lineup for Leicester City.
Bu şey Galler maçında.
Youri Tielemans plays alongside Wilfred Ndidi.
Galler'in milli kalecisi. Adamlar yedek kaleciyi milli kaleci yapmış. Helal olsun. üç tane yediler. <laughs>
Well, he always has to be regarded as a dangerous opponent, so what should we expect to see
iki sıfır mıydı? üç sıfır mıydı ya? Arda bir tane
Oh, he
from him in this game,
attı.
could be in here, Derek.
Stuart?
Şey attı bir tane.
Oh, he wasn't ruthless enough in front.
Kimdi? Nasır mıydı? Nasr mıydı? Adamın adını unuttum. Yazmış, yazmışımdır şu an buraya bir yere.
Probably a bit annoyed to have lost the ball.
Kusura bakmasın. Değişik bir ismi vardı, ondan unuttum.
And he's in.
Orsi!
And a goal!
Orsi attı. Orsi'yi unutmuyoruz ama.
Now they have their answer, and now they can celebrate.
Well, let's see this again. The vision to play this through ball is superb. And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique. What an emphatic finish that is.
Ne sevinmişim be. Umut Nayir. Bir anda aklıma geldi ya. <laughs>
I required after the setback.
Helal olsun. Adam ilkinde offside'a düştü. Yok pardon. Elle oynadı. İptal edildi. Sonra bir şeyler oldu. Offside'den bir maç şey golümüz iptal edilmişti ilk yarıda. Sonra inat ettik. Bir tane attık. Üstüne bir tane de Arda çok güzel vurdu attı.
Determined defending.
Valla iki sıfır güzel yenmiştik. Helal olsun. George Hurst mu? Hop.
Well, he's lost the ball.
Hop şuradan al bakayım ayna. Sen de buradan ver bir Kaan'a. Hı, ulan koş be.
And the pass was just that little bit off.
Koş be dedem be.
Nearly found its target.
Alex Moreno.
Tam mafya adı gibi adı var ya adamın. Şuradan şöyle kim lan? Hunt'mış pardon. Gerino diyecektim lan, bizde öyle bir oyuncu yok.
Well, doesn't have to do it on his own.
Baktım karşıdan mı?
Well, it came to nothing in the end.
Oha! Helal lan Kaan. Ver şöyle içeri. Ah be!
Well, you'll take efforts like that all day long.
Orsi tam var ya beleşçi pozisyonunda bekliyordu ha. Hop! Oh be, vuramadık. Des. Aha başladılar gene.
And they need to get tighter here.
Hop şuradan ayna. Araya girdi. Orada birini pazara yolladı. Hunt.
Will it be?
Şöyle bir boşluğa.
And how well the keeper did.
Hadi be.
Well, that's just exceptional.
Ulan kaleci. Lan ne oldu?
He reacted so quickly there.
Green sakatlanmış. Ne ara sakatlandı?
And they're making a change.
Oğlum ne yapıyorsunuz adamlara ya? Zart diye sakatlan. Nasıl yürüyerek çıkıyor lan bu? Sen neren sakat şerefsiz? Adam oyundan çıkmak için numara yapıyor ya.
Can someone get on the end of this?
Of, kafaya indiriyorduk orada bir ha.
Corner again.
Bak aslanım böyle numara yapacaksın. Gördün adam geçti orada oturuyor. Çekeceksin kendini geri, sağ sol sağ sol at, atacaksın. Ya acayip. Bir de yanındakiler ya he he diye şey yapıyorlar ya bir.
The clearance wasn't decisive.
Şuradan offside'da değilsin, al bakayım oraya. Aitor bir daha açtı içeriği.
Delivering it into the box.
Alexandro! Olmadı. Pabucundan tanırım be.
Well, a time for composure on the ball.
Hunt! Olmadı. Ulan koşsana üstüne Hunt.
Guerrero.
Oğlum adın avcı bir kere. Adın avcı.
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute.
Ha, avcı değil aslında, av. Ama avlanan av manasında değil. Direkt yap, yapılmak av. Ya bir şeyler işte, boş verin.
So the whistle then. So the ball is moving again, and work to do for Leicester in this second half.
Stadium Grimsby. Ne kadar güzel bir isimmiş. Kim koymuş acaba? <laughs> Hop.
Us.
It's a weighted pass. He bak. Ho! Helal be Alexandro be.
Well, that's how to keep the opposition at bay. This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Şöyle bir Orsi'ye güzel bir pas geldi. Bakalım değerlendirebilecek mi? Orada birini pazara yolladı.
Well, it could be on for him here.
Orsi!
And he's made it a brace for himself.
Orsi!
The defenders just not able to stay with him.
Carabao Cup çeyrek finalde Leicester City'ye karşı şov yapıyoruz.
And he's having a field day.
Geldi pozunu verdi. Ev sahibi takım taraftarlarını çıldırtıyor, ağzından duman çıkmasına rağmen diyor ki bu soğukta bile taraftarımızı buradan üzüntülü yollamayız.
Well, here it is again, and it's all about the pace of transition. He's so quick to get out from the back, and then through on goal, he just...
Hop. dört maçta beş gol. Vay aslanım benim be. Vay anam babam be.
Vay anam babam be!
Intercepting it intelligently.
Oy oradan. Morris. Ne oldu ya?
Well, the outcome is a free kick here.
Vey gel aslanım gel.
Well, they've decided to make a change.
He bizim için de var oyuncu değişikliği hemen. Yalnız bizim takıma bir yedek oyuncu şeyi şart ya. Hani böyle Vey gibi şey gibi falan.
Top class defending.
Çok kötü olsa bile en azından bir dayanıklık için falan almak lazım. Yoksa sakatlanıyorlar durdukları yerde. Az önce gördünüz Maguire mü? Biri, biri zart diye sakatlandı orada.
Well, the attack looks
Helal aslanım Vey'i. Şöyle içeri baktı.
crossed in there.
dokuz numara vurdu, kafayı olmadı.
Well, no problems defensively.
And with that, the attack fizzles out.
Alexandro koşamıyor bile artık dedem.
Racing forward, trying to catch them out.
Alonso yaşlı kurt.
Guerreiro, all hands on deck.
İlk galibiyetini kovalıyor hala Formula birde.
Oh, good save.
Güzel be. Aguirre be. Boşuna almadık seni be aslanım. He? Şu an biraz fazla maaş veriyor sana ama olsun.
Trying to deliver it accurately. Tending to his defensive chores.
Beleş aldık. Ondan da yararlanabiliyoruz aslında. Hop. Haydi bakayım. He.
Committed challenge.
Ne yapıyorsun? Kaleye kadar gideceğim mi?
twenty minutes to go.
Gerizekalı. Ndidi. Didi didi didi. Ndidi didi didi.
Sloppy in possession from Leicester.
Kana kana içi. Hop. Ayna.
So almost at full time, and the home side very much in command.
Oradan gördü V'yi. V'yi bakalım bir şeyler yapabilecek mi?
Stuart, what have you made of their overall performance?
Orada birini geçti. Birini daha geçemedi.
Well, it has to be.
Orsi oradan aldı.
Oh, that's top-notch goalkeeping, you've got to say.
Hadi be. Gomez girdi araya. Aitor. Bakalım ne yapabilecek?
Dennis Praet giving the ball to the opposition that time.
Hiçbir şey yapamadı. Onun yerine Glenn'in yaptı. Şovunu yapıyor bakalım. Orsi aldı oradan içeri döndü.
Oh, the fans really wanted to see
İçeri döndü. Bir kişi daha geldi. Olmadı. Kalabalıkta. Diyorsa teke tek gelin diyor. Ama dedi ki ben Mark Zuckerberg miyim? Elon Musk mıyım? Birebir kafes dövüşüne geleyim. Ben futbolcuyum diyor.
Well, over the top it goes.
Onlar da birbirini kafes dövüşüne çağırmış ya.
He didn't miss by an awful lot.
Daha doğrusu Elon Musk çağırmış. Öbürü de konum at falan yazmış.
So two substitutes to come on in one go.
Manyak mısınız oğlum? Milyonerlik adamsınız, adamlarsınız siz ya. Milyarder hatta. Para batıyor olabilir ha bunlara.
Well, that is how to...
<laughs> Şöyle bir çat verdik.
Nicely cut out.
Aguirre. Aguirre uzaklaştırdı topu. Oradan te Orsi'ye kadar. Ama Orsi ayağında tutamıyor.
What about the stoppage time situation?
Tielemans.
Two minutes the word. Guerreiro. And the cross smuggled away.
Guerreiro aldı başını. <laughs> Orada yirmi bir numara uzaklaştırdı V'yi bakalım. Ve maç bitiyor. iki sıfır.
There's the final whistle. The home fans are jubilant.
Grimsby Town çeyrek finalden üstün ayrılan takım
They are going through.
Well, they certainly weren't fancy coming into this game, but what a good performance that was.
oluyor. Taraftarı görüyorsunuz. Bir kişi bile stadyumu terk etmemiş be.
Great organisation, tremendous energy, and a fair amount of quality as well.
İşte böyle bir takımız biz. Fut oynuyoruz. Takımın yarısı gitmiş. on kişi izliyor orada.
And now they get the ball rolling.
Chelsea yenmiş. Diğerleri berabere kalmış. Demek ki iki maça çıkıyorlar. Hayır, penaltıyla şey almış. Spurs almış. Tottenham Hotspurs. Güzel. Grimsby biz aldık oradan. Nottingham Forest, Walsall. Walsall da Manchester City'ye eledi ha. Boş takım değil. Neyse bakalım ne, ne olacağız. Rahat bir galibiyet. Evet. Oyuncularım adına mutluyum. Adamlar Carabao Cup gördü. Manchester City'nin elendiği yerde biz çeyrek finalden çıktık ya. Orsi etkileyici oynadı. Adamı daha ne kadar mutlu edin. Bar oradan fırlayacak gidecek ya. Bugün iki sıfır gibi rahat bir galibiyet ulaştı biz de. <laughs> Daha iyi olabiliriz. beş sıfır, altı sıfır.
Thanks so much for answering our questions.
Yapmadığımız şeyler değil yani. Bir, bir iki video önce yaptık yani değil mi? Şöyle bir ilerleyelim bakalım neler var. Deplasman. Maç ertelendi, maç ertelendi. Ne oluyor lan, maç erteleniyor sürekli. Hayırdır?
Neyse. Bana ne kardeşim. Oyuncularım dinlenmiş olur biraz daha. Ayna hala yorgun. Neyse. Evet. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, aşağıda yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki yayınlarda ya da videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I.